Türkiye'nin ev sahipliği yaptığı on ikinci Savunma Sanayi Fuarı Başbakan Binali Yıldırım'ın katılımıyla İstanbul'da kapılarını açtı. Yerli ve milli araçlarımızla Türkiye fuarda gövde gösterisi yaptı.
Zırhlı araçlar, tanklar, füzeler ve helikopterler. Tamamı Türk mühendisler tarafından üretilen yerli ve milli araçlar görücüye çıktı. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı on üçüncü kez kapılarını açtı. Türkiye'nin ev sahipliği yaptığı fuara Başbakan Binali Yıldırım da katıldı.
Bugün katılımcı firma sayısı bakımından dünyanın beşinci fuarına ev sahipliği yapıyoruz.
Başbakan Yıldırım konuşmasının ardından standları gezdi. Yıldırım ilk kez görücüye çıkan Milli Taarruz Helikopteri Atak'ın kokpitine bindi. Fuarda Türk savunma sanayisi adeta gövde gösterisi yaptı. Bazı yerli ve milli silahlar ilk kez görücüye çıktı. Altay asimetrik harp tankı da onlardan biriydi.
Altay tankı Türkiye'nin ilk yerli ve milli tankı ve işte Türk mühendisler Altay tankının bir yeni versiyonunu daha üretti ve fuarda ilk kez sergileniyor. İşte üç yüz altmış derece koruma ve üç yüz altmış derece durumsal farkındalık sistemleriyle Altay asimetrik harp tankı.
Fuarda geçtiğimiz aylarda ilk ihracatını yapan dört çarpı dört Ejder Yalçın da yerini aldı.
Terör operasyonlarında da kullanılan ve efsane olarak adlandırılan Ejder Yalçın'ın yanındayız. Tam on dört ton ağırlığında bir zırhlı araç ama yüz yirmi kilometreye kadar hız yapabiliyor ve atış menzili de yedi yüz kilometreye kadar ulaşabiliyor. on birde personel taşıyor.
Ejder Yalçın'ın en büyük e, özelliklerinden birisi sınıfında en yüksek balistik ve mayın korumasına sahip.
Tulpar S tamamen yerli ve milli bir tank avcısı. En büyük özelliği denizde yüzüyor olması ve düşmana da oldukça sessiz bir şekilde yaklaşıyor olması. İşte bakın üzerinde dört adet tank savar füze bulunuyor. Aynı zamanda içerisinde de sekiz tane hazır halde füze yer alıyor. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katacak Kaan füzesi tam sekiz yıllık bir çalışmanın ürünü. Kaan füzesi de fuarda ilk kez sergileniyor. iki buçuk ton ağırlığında ve menzili de yaklaşık olarak üç yüz kilometre.
Fuarı yarından itibaren şehit yakınları, gaziler ve üniversite öğrencileri ziyaret edebilecek.